Evet arkadaşlar merhaba. Günaydın diliyorum sizlere. Bakalım bugün bu sabah girelim bakalım ahılımızda yeni doğurmuş hayvanımız var mı? Hadi gelin hep beraber izleyelim. Ne oldu? Ne oldu? Acıktınız mı bakayım siz? Acıktınız mı? Bakalım. Evet arkadaşlar. Oy. Oy. Abisinin güzeli. Daha yeni doğum yapmış arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi kuzucuk daha zorla yürüyor. Bugün de yeni sürprizimiz, yeni doğanımız. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii ev sahipleri boş bırakır mı? Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hayırlı günler diliyorum.